Aa Tutkucuğum hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk.
Hoş bulduk. Gecikmedim değil mi?
Hayır hayır. Meltem bak Tutku bahsetmiştim sana. Meltem de Haluk'un eşi.
Merhaba. Merhaba Meltem Hanım. Biz gerçi geçen gün karşılaşmıştık ama konuşma fırsatımız olmadı. Çok memnun oldum Meltem Hanım. Ne kadar zarifsiniz.
Duygu da Meltem'le Haluk'un kızları yurt dışında yaşıyor eşiyle çocuğuyla birlikte ziyarete geldi.
Öyle mi?
Evet.
Güzelliğinizi annenizden aldınız galiba. <laughs>
Çok naziksin.
Yoksa babandan mı?
Teşekkürler. Hem annemden hem babamdan herhalde.
Neyse hadi ayakta kalmayın şöyle geçin.